Bizler Lüleburgaz Belediyesi temizlik işçileriyiz. Hayat eve sığar denilen bu günlerde bizler halkımızın yaşamını daha sağlıklı bir ortamda sürdürebilmesi için risk alarak çalışıyoruz. Çalışması zorunlu olmayan sektörlerde patronların çıkarları için zorla çalıştırılan işçi kardeşlerimize yaşamın sürmesi, halkımızın ihtiyaçlarının karşılanması adına bizler gibi çalışması zorunlu sektörlerde çalışan, üreten, hizmet veren tüm işçi ve emekçi kardeşlerimize buradan selam gönderiyor. Onların 1 Mayıs Uluslararası İşçi Bayramı'nı kutluyoruz. Ayrıca çalışan tüm işçi ve emekçilerin koruyucu ekipman ihtiyaçlarının giderilmesini, çalışması zorunlu olmayan sektör işçilerinin ücretli izin, sıkı karantina, yaygın test taleplerinin karşılanmasını istiyoruz. Yaşasın 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz.